Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi tekrar bu üçlüyle devam ediyorum. Biliyorsunuz az önceki videomda videoyu kanalımdan görebilirsiniz. Bu Frankenstein'i geçemediler. 10 dakika boyunca oynadım. Hani hepsinde kazandım. İlk karakterimi bile tokatlayamadılar. Şimdi bu arkadaş uzaklara sıktığı için menzilimi almam lazım onu. O yüzden bir bekleyeceğim. Yaklaşsın. Görelim. Ondan sonra da dalalım. Bizim menzilimiz şuraya kadar. Yarısına kadar. Ama galiba o da pusuyor. Kanki benim seni tutturmam gerek. Yoksa olmaz bu iş. Alan da geliyor. Evet. Seni diğer karakterle <laughs> karıştırmışım. Tamam, şimdi bu makaslının da yanımıza gelmesi lazım. O yüzden çekinmeden dalabiliriz. Evet, bu da kolay oldu. İstediğin yere kaç kanki. İstediğin kadar kaç. Alo. Neredesin oğlum? Yani dibimdeyken harekete belki daha erken geçseydi daha iyi bir şansı olabilirdi. Evet, şimdi son karakteri olduğu için gördüğüm yerde ultiyi vuracağım. Yetişemedik. Ve bu kadar. Abi kolay bir şekilde yine kazandık. Bakalım 10 dakika boyunca yine galip gelebilecek miyiz? Onu çok merak ediyorum açıkçası. Evet, şimdi bombacı, kartçı, bitkiyi çok kullanıyorlar bu araya. Çok önüme geliyor. Kaktüs kadın. Kanki sen zaten bombacısın. Sana iki tane vururum. Belki üçüncüyü vururum. Aynen öyle. Elimizde ultimiz de var. Birazcık şöyle bekleyelim mi? Bekleyelim abi. Yani bu da basit oldu. <laughs> Kolay oldu. Abi zorlayın artık beni ama ya. Şu anda burada bu karakterle kim olsa oynar yani. Baksana, bedavadan kazanıyoruz. Bedavadan. Hani hiç şeyden korkmuyorum. Ölecek miyim acaba? İlk karakterimi öldürebilecekler mi? O kaygıya daha hiç düşmedim yani. 20 el falan oynadım. İkinci karakterle savaşa başlayamadım. Yani bu adam yatıyor burada. Yaşlandı. O yüzden yaşlandı. Rakip gelmiyor adama. Şimdi bunu yakınımıza almamız lazım. O yüzden şurada bir duralım. Aynen öyle. Sen oraları yoklarken Shelly.
Yaklaş abicim. Sen şimdi oraya geri geleceksin. Dalayım mı? Hadi dalayım. Çok sıkıldık ya. Güzel, kolay bir şekilde kazandık. Şimdi sana ultiyi kullanayım mı? Kullanayım. Hadi orada birazcık canın da olsun. Hadi orada birazcık canın da olsun. Evet, dalmıyorum. <laughs> Ya abi birazcık da haksızlık yani bu karakterin bu kadar çok sağlam olması. Böyle açık alanlarda. Evet, sana da geçmiş olsunu çaktık abi. Kaç oldu bu? 3 mü oldu? 3 oldu, kazanıyoruz. Şimdi hemen 4. oyuna giriyorum. Karşımızdaki rakip kim? Bu ne ya? Oğlum ben bunu hiç görmedim. Nasıl vurduğunu da bilmiyorum. Süpürgesini süpürür gibi mi yapıyor, uzağa mı atıyor acaba? Öyle şuranın dibinde. Bekleyelim bakalım. Bu hala öyle geziniyor. Karakteri bilmediğim için de çok ani dalış yapmak istemiyorum. Abi yakın mısın, uzak mısın? Neyse ya. Sana ultimi harcamadım bile. Bunu görmesi üzdü değil mi? Oha, çok sağlam vuruyormuş ya. Abi onu almamız iyi olmuş o zaman. Sana hiç ultiyi kullanmayacağım. Yani bunu da kolay bir şekilde kazandık. Şimdi bunun elinde ultisi var hocam. O yüzden direkt gördüğümüz gibi dalalım. Hiç uzatmayalım. Genelde şurada bekliyor. Yine orada olduğunu gördük. Kolay bir şekilde kazandık abi ya. Karakterle iyi rank kasılır. Yani 35 falan gördüm izlediğim videolarda. Acaba o nasıl bir şey falan onları bilmiyorum tabi de. Şimdi abi. Sen yumruklu amcasın. Sen yakın dövüşçüsün. Ben de yakın dövüşçüyüm. Ve sen büyük ihtimal buradasın. Oo. Bu ne? Mayın mı?
Tamam, biz seni kolay bir şekilde aldık da. Niye yerinde duruyorsun? Anlamadım. O attığın şey ne? Onu da bilmiyorum. Yumruğunu fırlatıp geri çekiyordu da. Bu yumruk o yumruk mu? Evet, yakaladık. Ve kolay bir şekilde bunu da aldık abi. Şimdi onun Frankenstein'i var. Bizim ultimiz var. Ultiyi güzel kullanmam lazım. O yüzden açıkta bekleyeceğim. Aa, orada olduğunu gördüm. Evet, ultisi elindeyken onun Frankenstein'ın ikinci ultimizi güzel ve avantajlı bir şekilde kullanıp tokatladık. Güzel abi, tekrar girelim. Bu Frankenstein'ı tokatlamak bir eğlenceyi getirdi. Evet, 3 tane tırt rakip beni en çok zorlayacak olan üçüncüsü olabilir. Çünkü elinde ultisi de olacak karşıma çıktığı zaman. Bunu hemen apaçık dalıyorum. Şuradasın. Biliyoruz. Sana ultimi kullanmayacağım bile. Yani bu kadar basit iş. Easy. Şimdi senin yanıma gelmen gerekecek zaten. O yüzden ben şurada bekleyeyim. Kızabilirsin ama yapacak bir şey de yok be gülüm. Yani kolaydı. Evet, şimdi bizim işin zor kısmı burada. Aa, hiç de değil ya. Evet. Otura otura kazandık. Ve hadi tekrar oynayalım ya. Bakalım nereye kadar gidecek. Kaybettiğim yerde bırakmak istiyorum. Az önceki videoya da o amaçla başladım. Ama hiç kaybettirecek rakipler gelmedi. Kaybettirecek şekilde zorlayan olmadı. Şimdi bununkini biz bağıra bağıra alırız. Yani kanka bu beni zorlamadı. Mor kafaya ulti kullanayım. Zaten sonra yenisi çıkacak. Aha, ultiyi tutturamadık. Zorladı bir beni. Hadi beni al. Hadi beni al.
Önce seni, sonra seni canım benim. Ve niye öyle dikiliyorsun ki? Kaç, bir şey yap. Değil mi? Gerçi bunun da elinde ultisi olabilir bak. O yüzden aha, ultiyi denkleyemedik. Dibinde de zaten alırız hocam. Evet, yine kazandık abi, kazandık ama ne bileyim ya. Kendimi kötü hissediyorum. Bu karakter neymiş? Ben bunu ilk defa görüyorum. Elinde beton hiltisi gibi bir şey var sanki. Çok da bilmediğim için temkinli yaklaşacağım. Galibiyet serimi bozmak istemiyorum. 10 dakikayı devirdim. Şimdi sen oradasın ha. Oo. Sağlam vuruyor. Sağlam vuruyor. Ama ben ultimi kullanacağım hocam. Kusura bakma çünkü sağlam vuruyorsun. Zaten seni öldürene kadar yenisini veriyor. O yüzden bunda da hemen kullanacağım. Bir an önce bitsin. Evet kanka, görürsen bana da söyle. Şimdi bu yaşlı olan şey nasıl vuruyordu? Uzaktan mıydı? Bunu bilmiyorum. Ultiye bile gerek kalmadı ya. Bedavadan bunu da <laughs> tokatladık abi. Tekrar oyna diyorum hemen. Rakip verin bana. Siz de bir abone olup like atın ya. Kişi başı da en az 3 yorum bekliyorum. Bu karakteri direkt dalarak kazanırız bence. Direkt gideceğim abi. Neredesin? Kendini göster yeter. Sadece vurmaya basarak hani çubukla oynasan yine kazanırsın. Şimdi bunun şerisine ultiyi basacağım gördüğüm yerde. Ah be canım be. Niyetini iyi ama ne yapayım yani, bu karakter de böyle oynuyor. Çok canı var. Ki ben hiç geliştirmedim. Görüşürüz canım. Ya sen beni yanına çeksen ne olacak canımın içi. Ben zaten uzağa vuruyorum. Güzel. Bunu da kazandık abi.
Hadi tekrar oynayalım. Bakalım 1 saat boyunca galibiyetimiz olacak mı? 1 saat eğer sıkılmazsam oynarım. Ama tabii molalar vererek oynarım. Bir 2 dakika 3 dakika dururum. Şimdi bunun Shelly'si şurada. Ah, menzile girdi. Beni zorladı bak biraz. Güzel, canımı güzel düşürdü. Yarıya neredeyse düşürdü. Şimdi bundan hiç çekinmemize gerek yok. Genelde şuradan beklerdim. Bak boşa attık. Evet, kolay bir şekilde kazandık yine. Şimdi bununki bizi dibine çekmek isteyebilir. Nereden gelirsen oradan çıkacağım. Aga be. Hadi kaç biraz. Hadi bakmıyorum hadi. Hadi bakmıyorum, kaç biraz. Şuradan bir tane vuracağım. Gideceğim. Bir tane vuracağım, gideceğim. Abi şuna biraz vurup vurup bütün çimenleri yok edebilir miyiz acaba? Neyse bitirelim ya. Daha çok oyun oynayacağımız için oyalanmayalım. Tekrar oyna diyorum. <clears throat> Oo, işte zor rakip. 8 bit beni ilk seferde öldürürse sonrası benim sonraki karakterleri hiç oynamadığım için bilmiyorum. O yüzden bu 8 bit benim yakınıma gelmesi lazım. Evet, ölümüne dalacağız. Ölümüne dalacağız. 8 bit güzel. Yarıdan aza düşürdün beni. Bu da bir başarıdır yani. Nereden çıkacaksın? Agam be. Üzülüyorum senin için. Nereye kadar? Bak üçünü de yanlış yere attım ha. Yalnız benim canımı sağlam düşürdün. Bir ölüyor muyum diye korktum açıkçası. Evet, şimdi bu sağlam vurduğu için abi duracağız. O bizim ayağımıza gelecek. Zaten şu anda sinirli. Bizim burada olduğumuzu gördü. Tamam mı?
Yani şunu tutturduğum an bitecek bu iş. Geçmiş olsun. Evet. Kazanmalara doyamadık be. 15 dakikadır yenilmiyoruz abi. 15 dakikadır ilk karakterimizi bile geçemiyorlar. Burayı izliyorsan Yusuf, yoruma nokta koy. Videolarımı izleyip izlemediğini görelim. Diğer arkadaşlarımız için de geçerli. Öncelikle Yusuf dememin sebebi fazla takip ediyor beni. Evet, 8 bit buraya baktı. Sıkıntı yok. Oo, sağlam oynuyor. Abi bizim 8 bitten kaçmamız lazım canımızda olana kadar. Aha. Vallahi yenecek lan bizi. Oha, ilk karakterimizi öldürdü. 16 dakika sonra. Şimdi bizim bu adama iksir atmamız lazım. Yoksa mağlubiyet mi geliyor? Ben bu karakterlerle hiç oynamadım oğlum. Vay be. Vay be. Şimdi kanki sen direkt dibine sıkıyorsun ha. Şimdi bu 8 biti almak için dibine girsek mermilerimiz daha sağlam vurur. Aga be, koşarken geldik. 16 dakikalık galibiyet serimiz. Hatta 17'ymiş. Ama 16 diyebiliriz çünkü son oyun biraz sürdü. Hayır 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 hayır. Çık çık çık. Ah be, çıkmadı. Yine 8 bit geldi. Evet, fazla pohpohlandık. 8 bitten çok çektik. O yüzden 8 biti tecrübe oldu. Ağımıza aldığımız zaman hiç kaçmamamız lazım. Tabi uzaktan şimdi sıkarak gelecek. Yo, sıkmıyor. Ha, 8 bit. Git şuradan canımın içi. Oldu canım, görürsem söylerim. Bak 8 bite karşı oynama tecrübemiz olmadığı için böyle oldu az önce. Şimdi kanki sen nereden geleceksin?
Geçmiş olsun. Ha bir de hani vurma ümidin güzel. Şimdi bu balon mu atıyordu? Elinde sopa mı vardı bu kızın? Evet, nereden çıkacaksın? Geçmiş olsun. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Olduğum yerden sadece vurmaya basarak kazandım. Vay be. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Uykum geldi.